Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Evet, bugün PlayStation 3 Super Slim makinemi açacağım. Beraber bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi benim makine daha önceden düştüğü için şurada hasar var. Yani şurası zaten çatlak gitti buradan. Ben de buraya manyak gibi gittim lan dedim. Acaba parçası komple kırıldı mı diye şuraya Japonlamıştım. Burası böyle kaldı. <laughs> Biraz saçma bir şey oldu ama neyse, makine çalışıyor. Şimdi siz PlayStation 3 Super Slim'i öncelikle nasıl açacaksınız? Yan taraftaki kapağı, yani şu logo olan değil de diğer sağ tarafındaki kapağı arkadaşlar. Kapağı arkadaşlar şöyle sağ tarafa bastırıp aşağı doğru çektiğinizde açılacaktır. Zaten bunu hard diski değiştirme videosunda da göstermiştim. Ama sizin de böyle kalıntı kalmayacak tabii. <laughs> Şimdi kullanacağımız vidaları da bu arada göstereyim. Makineyi düzleyeyim bir de. Bakın en önemlisi şu arkadaşlar. Bunu daha önceden internetten sipariş etmeye kalktığımda hiçbir yerde bulamamıştım. Daha sonradan demek ki buna çok talep olduğu için şimdi internette artık bulunabiliyor. Torx T8 tornavida arkadaşlar. Ucu da şu tarafı da delikli olacak. Bakın Torx T8 delikli tornavida alacaksınız bir tane. Bu kesinlikle gerekiyor. Bazı arkadaşlar bıçakla, bazı arkadaşlar hatta yorumlarda gördüm <laughs> matkapla açtım diyenler olmuş. Harbi gülmüştüm <laughs> yani. Matkapla iyi açmış ama helal olsun gerçekten. Düz tornavidayla açanlar da varmış ama onları ben tavsiye etmiyorum. Şunu alın bir yerde internetten uygun bir fiyata bulursunuz arkadaşlar. Köşede bir yerde kalsın. PlayStation 3'ü, PlayStation 4'ü ve Xbox One'ı bununla açabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Onun dışında bir tane şey var arkadaşlar elimde. İnce uçlu bir tane böyle yıldız tornavidanız olsun. Bu da işinize yarayacak çünkü bazı vidaları da bununla açacaksınız. Bir de işte PlayStation'ın şu kapları falan var ya, şu dış kapları. Bunları açarken de şöyle bir düz ince bir tornavida kullanacağım. İsterseniz şöyle siz uzun bir plastik parçanız varsa sert, onu da kullanabilirsiniz. Şimdi açış işlemine devam edelim. Tamam. Burayı zaten hatırlıyorsunuz. Hard diskin yeri arkadaşlar şu bölge. Hemen onu öncelikle şu normal tornavidamızı, yıldız tornavidamızı açalım. Vidalar arkadaşlar çıkarırken hepsini şey yapın. Toplu bir şekilde bir yere bırakın bence. Kaybolmasın. Mesela bu hard diskin şeyi vidası. Bunu böyle çıkaralım çekip. Bunu da tamam. Şu şekilde bunun üzerine bıraktım. Bunu köşeye bir yere bırakıyorum. Evet bakın. Şurada, şurada ve şurada toplam 3 tane arkadaşlar T8 Torx şeyleri var, vidaları var. Güvenli vidalar bunlar. Her yerde tabii ki bu tornavidalardan bulunmuyor dediğiniz gibi. Evet, bu T8 vidalarını şimdi benim şeyle açıyoruz. Bu aldığım tornavidayla. Hadi bakalım. Arkadaşlar kadraja mikrofonun kablosu girerse kusura bakmayın. Çünkü toparlayamadım onu. Üçüncüyü de açalım. Şöyle.
Bu tornavidanın arkadaşlar şeyini alırsanız şöyle de gösterelim. Deliksiz olanı alırsanız ne oluyor? Bu sefer açamıyorsunuz. Öyle şey gibi kalıyor. Yani şu ucunun şöyle delikli olması lazım. Ekranda gösteriyoruz onu. Şimdi bu 3 tane vidayı da yine köşeye bir yere koyalım. Kaybetmeyelim. Bunları böyle grup grup ayırabilirsiniz. Burayı açtık. Şimdi altını çeviriyorum makinenin. Altında da arkadaşlar şöyle plastik yerler var. Bakın şöyle göstereyim. Şurası var. Bakın şurada makinem hiçbir şekilde arkadaşlar açılmamış. Tamamıyla orijinal. İlk kez ben açacağım. Onu da şuradaki garanti bantından görebilirsiniz. Şuradaki lastik uçları neyle açalım? Biraz önce dedim ya şöyle bir düz tornavidam var diye. Veyahut da sizin işte plastik sert bir şey parçanız varsa onlarla şöyle kaldırıp açabilirsiniz. Bunları da şöyle köşeye bir yere koyuyorum. Şurada sağ tarafta da var. Onu da açayım. Buradan zaten bir vida çıktı. Bir tane burada var. 2. Buralarda yok. Şu taraflarda şu anda göremiyoruz. Şu sağdakini de açalım arkadaşlar. Evet, buradakini de açtım. Şu tornavidamla arkadaşlar onları da açayım. Bunları da yine grup şeklinde koyayım bir ama bayağı uzunmuş lan. Bu ne? Şuraya bak ya. Bu nedir lan? Çivi gibi. <laughs> İkinci uzun vidalar. Bunları zaten karıştırmamız mümkün değil. Upuzun vida. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada benim PlayStation 3 beyaz olduğu için çok fazla bulunan bir şeyden değil bu. Modellerden değil. 4204A modeliydi. Heh. Evet, 3 tane vidamızı da çıkardık. Bunu da yine şöyle masanın üstüne bir yere koyuyorum. Garanti bandı demiştim ya size. Garanti bandının arkadaşlar alt tarafında da bir vida var. Şunu da şöyle burayı sonradan temizlerim. Şu şimdi kalsın. Seni de gel bir çıkaralım. Güzelim. Evet, garanti bantının altındaki vidayı da arkadaşlar çıkarıyoruz. Şuradaki plastik parçalar var arkadaşlar, onları çıkaracağız. Onda şurada dilleri var. Onları da şöyle şuradan kastırarak çekebilirsiniz ama yavaş çekin. Kırarsanız paket olur. Gerçi bunlar internette satılıyor ama evet açtım. Evet, şöyle yan yapayım.
Evet, seni de açtık. Evet, seni de açtık. Hadi. Evet, evet, evet. Parça parça geldi. Evet, gördüğünüz gibi parçayı da açtım. Bu da neresiymiş? PlayStation'ın üst tarafı. Yani PS3 yazısını şöyle üstte. Aklımda tutmam lazım. Gerçi video çekiyorum arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Siz de PlayStation 3'ünüzü açarken veya da 4'ü açarken arkadaşlar video çekin ki hani ne parçayı nereden çıkarttınız onları rahat bir şekilde görürsünüz. Şimdi şurayı da açalım. Şuralarda gene bakın şey var. İp gibi bir şey var. Heh, bunu da açtık. Bu zaten kolay çıktı. Evet, alt tarafında arkadaşlar gördüğünüz gibi açtık. Bunlar belki de aynıdır ama neyse, bunu da yine şöyle alt üst şekilde koyuyorum. Gelelim CD kapağı yerine. Şurası bakın şöyle çekiyorum. Yine göreceğiniz gibi bakın 1 2 tane şu anda burada şey görüyorum ben. Torx uçlu, bunu açamayız. Hemen T8 tornavidamızı alalım. Açtık. Bunlar kısaymış. Evet arkadaşlar, bunları da yine ayrı bir yere gruplu olarak koyacağım. İsterseniz böyle yanlarına kağıtla yapıştırıp yazabilirsiniz. İşte hani CD sürücüsünün, işte Blu-ray sürücüsünün şeyi vidaları. Yok yan tarafların vidaları şeklinde de yazabilirsiniz. Şimdi bu tarafı da açtık. Evet, bunlar da biraz uzunmuş. Bunlar da kafa karışıklığı yaratmaz. İyi yapmışlar yani, o yönden beğendim. Şunu açayım. Bu arada merak edenler için kullandığım arkadaşlar şey, tornavidanın ucu şu anda PH0. PH0 da bunu açar. PH01 de açar diye düşünüyorum. Evet, ikinci vidayı da açtık. Şöyle. Üçüncü vida da arkadaşlar şu tarafta. Üçüncü vida da tamam. Burada da bir tane mi vardı? Burada da bir tane var herhalde. Evet, şuradaki. Evet. Evet, 4 tane vida var. Bir de şurada var. Şunu da açalım. Bunu da açıyordum şu anda. Yalnız alttan açarken dikkat ettim. Bu makine düştüğü zaman arkadaşlar altında parçası kalmış. Yani düştüğünde demek ki burası da gitmiş. Maalesef ki bu böyle kalacak. Sizde ama düşmediyse makine bir sıkıntı olmayacaktır. Yavaşça şuradan çekelim. Vidalarımız tamam. Şimdi gelelim çıkarma işlemine. Şuradan zaten direkt hazır bir şekilde çıkıyor. Tüm vidaları çıkardığımız için. Evet, burayı da çıkardık.
Şurada arkadaşlar mavi şerit var. Onu çıkarıyorum. Hard disk de benle beraber geldi zaten. Bir dakika, şu parçayı çıkaralım şuradan. Şu parça demiştim ya, bakın kırık düşerken gitmişti ya. Nasıl ağlamış bu makinenin ya. Var ya, iyi kullanıyormuşum ben bunu. Bunu çıkarmam lazım. Ya, bu parça dediğim gibi arkadaşlar bakın altta kalmış gitmiş bu. Bu artık ölü parça. Vidasını gene kullanırım. Kalsın şöyle köşede bir yerde. Evet, şimdiki mavi şeyi buradan çıkarmış idik. Hard diskimizi de böyle bir açalım. CD sürücüsü tarafını. Evet, kasa tarafı arkadaşlar şu anda açıldı. Ama dediğim gibi yani makine düşünce acayip bir şekilde düşmüş. Bu arada bu parçalardan da arkadaşlar internette satılıyor. İsterseniz de alabilirsiniz. AliExpress'te falan var. Alır mıyım bilmiyorum. Zaten içerik için kullanıyorum ya PlayStation'ı. Evet, makinenin içi arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi burada CD sürücünün yeri var. Bu aşağıdan çıkmış. Evet, o yüzden çalışmıyor. Demek ki şu çıktığından dolayı bu CD sürücüsü çalışmış. Ben de sandım ki makine bozulmuş. Demek ki CD sürücüsünün arkadaşlar bu şeridi çıkmış ki o yüzden. Şuradan bakın çıkmış. Evet, normalde arkadaşlar şu şerit burada oluyor. Bunu çıkarmanız gerekiyor. Ve dediğim gibi hep aynı şeyi söylüyorum. Gerçi de düştüğü için bu çıkmış zaten. O yüzden CD sürücüm çalışmıyormuş. Şurada diğer şeridi var. Onu çıkaralım yavaşça. Şöyle. Heh. Evet, CD sürücümüzü de çıkardık. Buradan bir şeridi var. Bir de buradan bir şeridi var. Bunu da bir köşeye koyalım. Şu kim bilir kaç paradır internette. <laughs> Şurada güç kaynağının arkadaşlar. Bu arada güç kaynağı. İşte benim makineyi şu tarafına bastırdığınızda çalışıyordu. Şunu çıkarayım bu arada arkadaşlar. Şuradaki önceki şeyi, pimi. Tamam. Buradaki şeyi çıkardık. Burada vida var bir tane. Normal yıldız tornavida ile açalım. Bir tane buradan çıktı. Şuralarda bir yerde, evet şurada da bir tane var. Onu da açayım. Evet, iki tane vidam da burada. Evet, güç kaynağı vidalarını da oraya koydum. Başka var mı bunda çıkacak bir şey? Şu anda sallanmaya başladı. Evet.
Evet, çıktı arkadaşlar. Güç kaynağı bu. Dana gibi bir şey. <laughs> Evet, güç kaynağını çıkardık. Şuradaki parçayı da çıkarmıştık. Çıkarken arkadaşlar Allah'tan çok fazla çekmedim. Şunun altındaki pim de tam şurada, bakın şurada yeri var. Oradan çıktı. O da tam köşede kaldığı için, bakın tam şu köşede kaldığı için dikkat etmedim. Ama aman siz çıkarırken bakın şunu çıkarıyorsunuz ya. Şuradaki parçayı da çekip ondan sonra çıkarırsınız. Yani unutmayın, ondan sonra zaten çektiğin zaman çıkıyor. Şu kodu falan varmış burada. Evet. Bir şeyler yazıyor bayağı bir. Model No APS 330B diyor arkadaşlar. İnternetten sipariş ederken şuradaki numaralara falan dikkat edin. Mesela burada bak bende ne yazıyor? Model No APS 330B. Made in China. Çin. Bunu da isterseniz içini açabilirsiniz ama bunun içini açmak arkadaşlar açmanıza gerek yok. Çünkü bu böyle komple bir şekilde satılıyor. Bunu artık internetten bir yerden. Burada bakın iğneli uçları var. Şu taraftan direkt girişi için. Bunu mesela tekrar takacağımız zaman kullanırız. Bunu da şimdi köşeye kaldırıyoruz. Şimdi ne var? Ama makinem temizmiş. Baksanıza arkadaşlar. Hiç öyle çok fazla bir kirliliği şeyi yok. Kimi makineleri ben gördüm. Pislikten görünmüyor. Şuraları falan temiz yani gayet. Şuradan bir demir parça geldi. Şu aradaydı herhalde o. Evet. Şunu da çıkaralım bu arada. Bu bakın power tuşunun şeyi var. Yeri var. Şöyle onu da bir küçük bir şekilde çekelim. Evet. Power tuşunun şeridini de çıkardım. Şunu çıkaralım arkadaşlar şuradan. Şurada iki tane parça var. Evet. Bunlar da anakartın şeyi parçaları. Şöyle çıkarayım. Evet, şurada iki tane daha bir vidamız var. Onları da çıkaralım. Bir de arkadaşlar şu uçta var. Gördüklerimi çıkarıyorum bakalım. İnce vidaları da çıkardık. Başka var mı? Evet, şurada güç kaynağının iki tane vidasını buldum. Şu tarafta. Şurada var arkadaşlar bir daha. Şuradaki vidayı da çekelim. Yani şuradaki vidayı da sökeyim.
Mıknatıslı bir tornavida olması arkadaşlar her zaman daha avantajlı. Evet, gördüğünüz gibi kasamız direkt çıktı. Şuralardaki vidaları hepsini siyahları sökünce kasa çıktı. Bu da tabii makinenin alt tarafı. Bakın bazı yerler anası ağlamış yani. Şuralara baksanıza ya. Nasıl bir düşüştür abi. Şunu da köşeye aldım. Evet. Makinenin arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi bu, fanı bu. Gayet temiz bence ya. Öyle kaç sene kullandık bunu. Ve şuralarda biraz şeylik var. Şöyle şuraları böyle bezle de silebilirim belki. Şimdi bunun nasıl yapalım? Anakartı zaten şu arkada. Şu arkayı çevirdiğin zaman göreceksiniz. Yerleri açılacak. Şunları açalım öncelikle. Şu şasesinin vidalarını açalım. Siz amanı açarken dikkatli olun. Dediğim gibi güvenmiyorsanız kendinize açamam derseniz hiç şey yapmayın arkadaşlar, riske atmayın. Konsolcular zaten bunlardan adamlar her gün her hafta açıyorlar. O yüzden onlar için sıkıntı olmaz. Onlara verin. Benim kaybedeceğim bir şey yok. Ben zaten direkt içerikler için kullandığım için PlayStation 3'ü çok sorun olmaz. Şöyle gene bunun içine koyalım ki karışmasın. Bunu da arkadaşlar şöyle bir köşeye koyayım. Şuraya üstte bir yere. Var mı daha burada açacağım bir yer? Evet, şuradaki vidalar var. Şurada bir tane vida gördüm. Bunları da nereye koyayım? Şöyle koyayım ki kafam karışmasın. Bir bu. Bir iki şu köşede var. Şöyle koyayım. İkincisi, üçüncü. Bir tane de şurada gördüm. Kaç vida etti? 4 mü etti şu anda? Aynen, burada da dördüncü vidamı çıkardım. Zaten buralar açıktı. Çekiyorum. Evet. Bu metal tabakayı da çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bunu da alalım köşeye. Şimdi arkadaşlar anakartı çıkaracağız. Şurada şunu fark ettim. Fanın da bir tane girişi var. Onu da çıkarayım. Tamamdır. Bu da çıktı. Şimdi bir daha çevireyim. Çünkü ilk kez açtığım için arkadaşlar böyle aksilikler olabilir. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Evet, şöyle gel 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 yavaşça. Bir dakika. Evet, sen buradan giriyorsun. Başka bir şey var mı burada? Bir dakika, şöyle arkadaşlar yavaşça açalım.
Evet. Gördüğümüz gibi açtık. Sonunda anakarta ulaştım. Arkadaşlar macunu gördüğüm gibi macun o kadar çok kötü değilmiş. Gayet iyi. Şu anda ben bunu termal macun yapacağım diye almıştım ama isterseniz burayı böyle güzelce bir temizlersiniz siz de. Ya çapraz şekilde şöyle bir macun yapın. İşlemci tarafı burası. Ya da direkt ortaya böyle arkadaşlar termal macun yaparsınız. Burada da ekran kartı var. Gördüğünüz gibi RSX olarak geçiyor. Ekran kartının da macunu iyi, bunun da macunu iyi. Yani hiç bunun macunu ellemeye gerek yok bence. Gördüğünüz gibi zaten şey yapılmış böyle. Göstereyim hatta. Ben hala yerli yerinde duruyor. Şöyle biraz ortalara doğru alalım seni. Yayalım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartını da açmış olduk. Bu şekilde PlayStation 3'ümüzü sökmüş oluyoruz. Gayet zor. <laughs> Hiç kolay değil. Size video olarak çekmek istedim. Kendinize çok güveniyorsunuz, siz de açabilirsiniz ama ben yok kendime güvenmiyorum diyorsanız arkadaşlar direkt bir PlayStation 3 konsolcusuna, tamircisine verin. O kendinize açsın. Böyle zor bir işlem. <laughs> Hadi bakalım, umarım keyifli izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
3 hours later.